Merhaba arkadaşlar, Demirhan Minecraft'ın yeni bölümü tekrardan merhaba. Bugün size kilitlenen ve açılan sandık göstereceğim. Bunu YouTube'dan öğrendim. Bunu da söyleyeyim açık açık. Buydu. Aynen buydu. Alacağınız şeyler toprak, chest, tırmık, bu kadar. İlk önce chest'imizi ortaya koyuyoruz. Daha sonra etrafını toprakla sarıyoruz. Bir saniye. Bakın chest açılabiliyor ama şu var ki, bir saniye. Şimdi onda chest açılamıyor. Chest kilitlendi. Artık chest'i açan kimse olmayacak. Tabi kırmak haricinde. Tabi kırmadan da açabilirsiniz kilitlenen chest'i. Üzerine tırmıkla kazınca da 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 chest'imiz açılıyor. Peki o toprağı nasıl kilitleyeceğiz tekrardan? Üstünde zıplayın onun ve kapanır. Yine açılmaz. Ve bugünlükle bu kadar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.